Gerçekten bu sefer çok yoruldum ya.
Sen bekle ulan salak.
Lan. Geri çıkmış bu hapisten. Komutan nerede?
Komutanını görürsün.
Ulan ben çıkayım buradan, o zamana görüşeceğiz.
Aynen sen çıkabilirsen görüşürüz. Şimdi sus yoksa gidersin kafadan.
Susmuyorum lan, hadi yapabildiğini yap.
Bekle geliyorum oraya velet. Şimdi yerim seni ulan, bir de kendine polis mi diyorsun, korkudan komutanını çağırıyor.
Evet lan, polis diyorum.
Sen şimdi gel seni kafandan alacağım, deneyime katılacaksın ha ha. Ne oldu lan beyinsiz salak veledus. Al hatta bu bile çok az oldu ya. Oh canıma da değsin, ne oldu ağzın mı tıkandı lan ne oldu? Şak. Hoppa. Gel bakayım sen şimdi. Silah da kafana düştü lan ha. Gel bakayım babacığın sana ödül versin. Oha öküz yemiş yemiş sıçmamış. Hayvan oğlu hayvan. Oha ya 9005 kilo mu bu? Belim kırıldı. Sonunda ilaha. Gel artık. Aa. Hadi yallah birader. Gir lan yeter hadi. Ya benim daha işim var ya. Girsene öküz velet. Sonunda girdi hayvan. Of elim. Kafası nerede şimdi bunun? Anası yok olmuş lan. Neyse. Onlar arkadan havlar H A V V A V A V A V A V A V A V A V V A V A. Sülülülülülülülü. A ya. Neyse ya. Bu kim ulan?
Buyur, ne demiştiniz?
Sen kimsin ulan ha? Nasıl geldin buraya? Ben de dalgamı geçiyorsun lan.
Abi bir dakika vurma.
Ne dur lan? Ben buraya yabancı sokmam birader. Ya git ya geber. Ya da bence sen geber. Gel bakayım şimdi. Aa, bu arada arkadaşların gelirse öldürürüm onları da. Seni deney yapmak için çok heyecanlıyım. Ya da yarın geleceğim sana. Eğer gideyim dersen, daha doğrusu gidemezsin bile.